Aleykümselam. Acaba her gün yayın açarak toparlayabilir miyiz burayı ya? Bu izlenmeler çok düştü. Acayip hem de. Sen çöp halde. Aleykümselam Selim, hoş geldin. Bu izlenme her gün yayın açarak toparlayabileceğim mi acaba? <clears throat> Zor bir iş olacak ama ne bileyim yani. Yayınlar izlenmiyor artık. İki kişi var.
Şuna baksana. 1 2 1 2 1 2. En fazla 6. Bu kadar zarara uğrayacağımı bilmiyordum. Şimdi 5 oldu ya, hemen sıfıra düşecek, iyi izle. Ben bir hafta yayın açmayınca sürekli. Mesela bak amcam Allah rahmet eylesin, o şimdi vefat etti. Daha dün gömdük. Defnettik kendisini. Onun üstüne o hastaydı. Hastaneye gittim. Orada zaten bir hafta kadar açamadım. Ondan sonra da kardeşim işte böyle bir durum oldu. Hasta oldu. Teşekkür ederim bu arada. Hasta olmuştu. Onun için de bir hafta açamadım. Nereden bir hafta demeyeyim. Bir ay kadar açamadım. Nereden baksam 1,5 ay yayın açmamış oldum. Millet unuttu yavaş yavaş yani. Teşekkür ederim. Yani o süre zarfında unutulduk. Yayın 5 kişi oluyor. Sonra bir kişiye tekrardan düşüyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Yani garip. Nasıl toparlayacağım bilmiyorum bu sayıyı. Eskiden biliyorsunuz yani Tuana varken hele hele Tuana değil onun adı. Naz bu arada. Yalan söylemiş bana it. <coughs> O varken yayın 20 kişiden aşağı kesinlikle düşmüyordu. Sürekli 20 kişi, bazen 30 kişiye çıkıyordu, bazen işte 40 kişi falan oluyordu. Şu an düştü bayağı bir. Aynen, modlar da gelmiyor artık. Biraz öyle oldu. Bu araları boş bıraktık. Ne bileyim, ben bu kadar zarara uğrayacağımı bilmiyordum. Yani bilseydim böyle bir şey yapmazdım. Bu kadar zarara uğrayacağımı bilmiyordum. Çok zarara uğradım şu an. Kanal zararda. Tabi zararın neresine dönersek dönelim kârdır. Gladyatör de gitti vallahi. O da gelmiyor.
Herhalde kanal yavaş yavaş kapanmaya doğru gidecek. Böyle giderse. Yeni bir kanal açacağım. Olmazsa. Tekrardan bir aboneyi toparlamak zor olacak ama orasını Allah bilir. 10 abone güzel şu anlık. İşte abone toplamak da zor iş. Kolay değil ki. Hani kolay olsa neyse. Kolay bir şey de değil. Şimdi eski izleyicilerini toplamak, yeni olanlara bakmak, ne bileyim akıl kârı bir şey değil. Şuna baksana, bir iki oluyor, bir bir oluyor. Bu saçmalık ne zaman bitecek acaba? Bir bir oluyor, bir iki, sonra 3 oluyor, 4 5, 6 oluyor. Sonra tekrardan böyle düşüyor 3'e. Sonra 2 1. 0 oluyor, tekrardan 1 2 oluyor. Ben bunu anlamadım. Bu algoritma değişmesi lazım. Bu algoritmanın acilen değişmesi lazım. Yoksa çökeceğiz biz de. Teşekkür ederim, eyvallah. Normalde o beğeni var ya 40'tan aşağı düşmezdi. 40 beğeni olurdu hep orası. 40. <laughs> En az yani. Pardon, en fazla. 20'den aşağı hatırlamıyorum beğenimi düştüğünü. Belki bazı yayınlar. Zaten unutulmuşum. Şuna baksana. Unutuldum. Ve yavaş yavaş kapanmaya doğru gidiyorum. Yakındır. Keşfete bile düşmüyor bu yayın. Şuna baksana. Bu kadar mı düştük? Normalde keşfete düştüm mü? Oho. Ben hatırlıyorsunuz belki bir ay önce. Ben sürekli abone kazanıyordum. Sürekli. Yeni yeni aboneler geliyordu sürekli. Şu an hiç kimse gelmiyor.
Acaba videoların hepsini gizliye mi çeksem, ne yapsam? Yeni bir kanal gibi mesela. Zınk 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 böyle yayınları açsam. O yöntemi denediğimde işe yaramıştı. Bir kere daha işe yarar mı acaba? Zararı uğratır mı? Şu an düşünüyorum ama. Şuna baksana, gene 2 oldu. Düşecek şimdi. Hep böyle oluyor zaten. Ben bir türlü anlamadım. Benim algoritmada mı sıkıntı var? Neyde var yani sıkıntı? Ya da bir şeyi yanlış mı yaptım? Aleykümselam Ali, hoş geldin. Tamam, bekliyorum. O gözler yaşla doldu. Ağlama duyulmaz artık. Bir varmış bir oldu. Giderken bıraktı. Bütün renkler siyah oldu. Üzülme anla artık. Belki de huzur buldu. Huzur zaman huzur diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Sen inanmasan da son varanda herkese inat. Görkem hoş geldin. Teşekkür ederim. Eyvallah. 1000 abone var. Gelen kişilere bak. Çok az. Normalde bu yayının 500 kişi olması lazım. Ama çok az kişi geliyor. Son zaman huzur diyorsun da oyun değil ki yaşamak.
Aleykümselam Ali. Oğlum çay falan ikram etseydin ya geldiyse. Çay kuru üzüm falan. Yo. Yayını kapatmadım. Unutulduk baksana. Kimse gelmiyor. Unutulduk. Acaba bu kanal için boş boşuna emek vermesem mi acaba? Yeni kanal mı açsam ne yapsam? Unutuldum. Bu kanalı kapatıp yeni kanal açacağım ben, öyle görünüyor.
Acaba diğer kanalda mı yayın etsem? Daha fazla kişi gelebilir orada. Diğer kanallarım var benim 3-4 tane. Onlardan bir tanesini de açarım. Belki daha fazla kişi gelebilir. Deneyeceğim o kanalları da. Ben o zaman diğer kanalıma gideyim. Hakkında kısmına bakın, tamam mı? Hangi PUBG diye bir kanal var. PUBG kanalı. O kanala gideceğim. Hangi PUBG bak. Profilimde var hakkında kısmında. Bu kanal izlenmiyor. O kanala geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Buraya kadarmış bu kanal. O olabilir mesela. Bu kanal olmuyor çünkü. Ne yaparsam yapayım. Bu kanalın izlenmesini asla yükseltemedim. Ve bu kanalın yani ne bileyim bu kadar çok izleyemedim yani. İzlenmedi. Pek izlenmedi bu kanal. Diğer kanala geçiş yapacağım. Hakkında kısmında, tamam mı? Hangi PUBG diye bir kanal var. <clears throat> O kanala geçeceğim şimdi. Haberiniz olsun. Bu kanal bitmiyor ama yani bir süre bu kanalda belki iş yapamayabilirim.
Ghostman, dalga geçmeye geldiysen hiç gelme bence. Psikoloji zaten bozuk. Aynen, oradan yayın açacağım. Kanal hakkında kısmında. 10.000 abone hedef diyor ya. Hedef 10.000 abone. Oraya tıkladığında, aşağı indiğinde benim kanalım var. Bir tane PUBG kanalı. Oradan bakabilirsin. Ben oraya gidiyorum. Hoşça kal Craftmaster. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Yakın zamanda geri döneceğim sana.